It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nektari reçeli yapacağız. İlk başta nektar, nek, nektarilerimizi sizinle beraber toplayalım. Evet arkadaşlar, nektarilerimizi topladık. Eve geldik. Şimdi ilk başta reçelimizin şerbetini yapacağız. Şerbetini kaynatacağız. Bir bakalım kaç bardak şeker koyacağız. dört su bardağı şeker kattık arkadaşlar. Evet, şimdi şerbetimizin suyunu katıyoruz. üç su bardağı su kattık. Ocağımızın altını yakıyoruz. Nektarilerimiz bizim bahçemizin. Hiç ilaç yok. Doğal. Biz e, şey, nektari reçelini az yapacağız. Çünkü bu bizim bahçemizin. Çok yok. Önce şerbetini kaynamaya bıraktık. Önce şerbeti biraz kaynıyor.
Şerbetimiz kaynamaya başladı. Bir çay kaşığı limon tuzu atıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Bir yandan da nektarlarımızı bu şekilde küp küp doğruyoruz. Evet, şerbetimiz iyice katılaşmaya başladı. Şimdi şerbetimizin üstüne yavaş yavaş küp küp doğradığımız nektarlarımızı dökmeye başlayacağız. Ocağın arka tarafında da meyve suyu yapıyoruz. Bu şeftali, bu nektari. Şu şeftaliye yaklaşık iki su bardağı şeker kattık. Bu iki su, ikinci su bardağı. Şimdi su katıyoruz. İki buçuk su bardağı su kattık. Evet, bir saatte oldu bu. Şimdi şişelere doldurmaya başlayacağız. Kaynarken sıcak sıcak dolduracağız. Evet, bu bol meyveli, bol nektarili bir reçel oldu. Şimdi meyve suyumuza geçeceğiz.
Şeftalimizi diğer tencereden boşalttık. Reçelimizin kabına koyduk. Burada da reçellerimiz var. İçine yaklaşık iki tane limon suyu katıyoruz. İkinci limonumuzun suyunu katıyoruz. Kaynayan şeftalilerimize kabuk tarçın koyuyoruz. üç e, ay üç diyorum. bir kilo şeftali, üç su bardağı şeker, iki adet limon suyu ve üç su bardağı su kattık. Evet, on dakikada pişti. Evet, iyice kaynadı. Şimdi kabuk tarçımız, tarçınımızı içinden çıkarıyoruz. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Harika bir sonuç çıkacak ortaya. Evet, blenderdan geçirdik. Muhteşem bir sonuca varacak. Birazcık daha kaynattıktan sonra. Benim gibi okula giden çocuklarınız varsa bunu yaparsanız, okula giderken yanına koyarsanız çok iyi olur. Evet, katılığı bu şekilde. Sizlere de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Kışın mesela benim gibi okula giden çocuklarınız varsa onun yanına koyabilirsiniz. Gelip marketten meyve suyu almak yerine kendiniz evde bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, kavanozlarımıza koyduk.
Evet. Gördüğünüz üzere reçelimiz ve meyve suyumuz hazır. Reçelimizin kıvamı bu şekilde. Tam kıvamında. Ee, nektarimiz de tam olarak bir kiloydu. Ama ona az su kattığımız için az çıktı. Evet. Bu meyve suyunu da ben şimdilik kendime bardağa koydurttum. Kendim tadına bakmak için. Tadı çok güzel. Sizlere de tavsiye ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonunu basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, abone kalın. Görüşürüz.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.